Merhaba değerli dostlar. Bugün bir okuma parçasıyla karşınızdayım. Evet, Woe to Week, to the Week e, başlığını taşıyan ve e, bir kitaptan bulduğum e, bir okuma parçasıyla ilgili e, bakalım neler söyleyebileceğiz, nasıl çevireceğiz, e, çevirirken üzerine de nasıl konuşacağız. Ne yazıyor açıklama olarak? Ee, yaklaşık milattan önce elli beş yılında geçiyor bu kurgusal diyalog. Yer bir kasabaymış, sanırım Galya'da yani bir yer. E, kapılar kapanmış, bir grup, küçük bir grup Galyalı bekliyor görünüyormuş, ayakta bekliyor. E, birden atların yaklaştığı duyuluyor, e, yaklaşan atların sesi duyuluyor ve e, kapıdaki güvenlikler, güvenlikten sorumlu olan askerler alarm durumuna geçiyor. Evet, şimdi bakalım diyalog nasıl? Bakalım, şuradan işaretleyelim. Evet. Tabii bunu seçmeyecektik. Şunu seçecektik. Evet. Guard, koruma, asker diyelim artık bunlara. Bekçi diyelim veya bekçi. Quis es diye soruyor bekçi. Kimsin sen diye soruyor. Quis arkadaşlar kim e, demektir. Yani İngilizce'deki who, Türkçedeki kim. E, quis es. Es burada sum, es, est, sumus, estis, sunt. Olmak fiilinin present zaman ikinci tekil kişisi, yani who are you'dur İngilizcesi. Quis es, sen kimsin? E, ne diyor? Voice outside the gate, kapının dışındaki ses şöyle demiş. Centurio Romanus sum. Centurio Romanus sum. Arkadaşlar Centurio, Centuria'nın başındaki asker demektir. Komutan demektir. Centurio nedir? Lejyonun bir bölümüdür. Bir süvari birliğidir. Dolayısıyla bir süvarinin başındaki komutandan bahsediyoruz Centurio'yla. Centurio Romanus sum. Ben Romalı bir Centurio'yum diyor. Centurio'yu öğrendik. Romanus burada masculinum singularis nominativus halde sum, ben şu an oluyorum. Romanus sum, ben Romalıyım demek. Centurio Romanus sum, Romalı bir Centurio'yum. Burada Romanus bir sıfattır ve Centurio'ya uymaktadır. Masculinum singularis nominativus halde ikisi de. Centurio Romanus sum, Romalı bir Centurio'yum. Venio ut cum principibus de re gravi agam. Geliyor. Burada bir utlu e, amaç cümlesi var.
Yani bir şey olsun diye, bir şey yapmak için geliyorum diyor. Venio geliyorum, ut cum principibus önderlerle birlikte, cum artı ablativus kullanılıyordu hatırlarsınız. Cum artı ablativus princeps önder demektir. Cum princip, principibus önderlerle birlikte, yani o komutanlarımla birlikte veya önde gelen kişilerle birlikte diyelim. De re gravi önemli bir mesele üzerine, önemli bir olay üzerine önderlerle birlikte, daha doğrusu bu şey, ut önderlerle önemli bir mesele üzerine görüşmek için geliyorum diyor ben. Yani D artı ablativus, D R gravi önemli meseleyi görüşmek üzere. Önderlerle önemli bir meseleyi görüşmek üzere geliyorum. Görüşmek için geliyorum diyor. Kapıdaki bekçi ne demiş? Eos vocabimus. Eos vocabimus. Onları çağıracağız diyor bekçi. Voca, voco vocare fiilinin e, per, e, futurum simplex birinci çoğul kişisi. Eos vocabimus. Onları çağıracağız. Burada bir köle gönderilir diyor. Bazı işte önde gelen Galyalılar e, geri dönerler. Kapı açılır. Roman Centurion ve Romalı Centurio ve bazı atlılar içeri girer. Tabii bu şimdi önderler dediği herhalde e, yani burada önderlerle görüşmek için mi yoksa önderlerle bir yanındaki önderlerle birlikte mi geliyor? Onu öğreneceğiz şimdi. Principes, önderler. Cur venitis, niçin geliyorsunuz? Quid petitis, ne istiyorsunuz? Evet, burada gelenler yani Galyalı önderlerden bahsediyor. Galya'nın önde gelen kişileri. Demek ki e, önderlerle, Galyalı önderlerle önemli bir meseleyi görüşmek için geliyorum diyor. Bu Galyalı önderler olacak. Evet, önderler soruyor. Cur venitis. Cur niçin demektir? İngilizce'deki why gibi düşünün. Quid de İngilizce'deki what gibidir. Veya Türkçe'deki ne. Niçin geliyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Peto petere fiili istemektir. Venio da zaten geliyorumdu. Cur venitis. Niçin geliyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Centurio şöyle cevap veriyor. Venimus ut copiam frumenti petamus. Burada diyor ki geliyor, e, venimus geldik. Ut e, copiam e, venimus ut copiam frumenti petamus. E, Frumentum ürün, ekin e, anlamında, mısır anlamında. Tabii yediğimiz mısır yani ürün, e, tahıl anlamında. E, birçok tahıl istemek için geldik diyor. Sizden çokça tahıl istemek. Copiam frumenti. Frumenti burada frumentum'un genitivus singularis hali. E, copiam accusativus halde. Copia frumenti ürün çokluğu, birçok ürün, e, birçok ürün, birçok ekin istemek için e, geldik diyor. Talep etmek için geldik. Est frumenti inopia. Inopia yokluk demektir. Frumenti inopia ekin yokluğu, tahıl yokluğu, hububat yokluğu söz konusu diyor. Est frumenti inopia. Yani burada bir kısırlık var, azlık söz konusu. In castris nostris. Bizim ordugahımızda bir ürün sıkıntısı var, ürün eksikliği var diyor. Itaque bu yüzden Itaque Caesar nos mittit. Kaysar bizi gönderiyor. Mittit. Burada misit demiyor, dikkat. Kaysar bizi gönderiyor. Ut frumentum comparemus. Comparemus toplamak için, elde etmek için, frumentum ürün toplamak için. Ürün toplayalım diye Kaysar bizi gönderiyor. Evet. Yine gıcırdayan koltukla birlikte karşınızda bulunuyorum. Principes, yani bu Galyalı önderler de şöyle cevap veriyorlar. Nos autem. Ancak nos, biz, nos, non magnam frumenti copiam habemus. Bizim çok fazla hani ürün ürünümüz çok değil diyor. Yani çok fazla ürüne sahip değiliz. Habeo fiili sahip olmaktı. Habeo, habere. Sahip olunan şey akuzativus halde yazılırdı ki burada copiam akuzativus halde. Birçok ürüne sahip değiliz. Çok sayıda ürüne sahip değiliz. Bizim çok fazla ürüne ürünümüz, çok fazla tahılımız yok. Büyük miktarda, yani büyük miktar denilebilir. Büyük miktarda tahılımız yok. Keza neque. Şimdi bu neque de şöyle kullanılıyor değerli dostlar. Önceki cümlede bir nonlu olumsuz ifade varsa sonraki cümlenin de olumsuz olduğunu belirtmek için bir daha non yazılmıyor. Neque yazılıyor onun yerine. Neque sunt frumenta in agris. Keza tarlalarda da çok fazla ürün yok. Tarlalarda, tarlalarda da frumenta neque sunt. Tarlalarda da ürün yok diyor. Yani burada diyor ki ancak, autem'i burada ancak gibi çevirebiliriz. Cevap veriyor olumsuz. Ancak bizim de çok fazla, çok miktarda ürünümüz yok. Keza tarlalarda, tarlalarda da ürün yok. Centurio kendinden emin şekilde dabitis tamen nobis diyor. Buyurgan bir dilde tabii bu.
Ancak yine de bize nobis, nos'un dativus hali, ancak bize vereceksiniz diyor. Burada bir emir var Centurio tarafından. Buyurgan bir dille bize vereceksiniz diyor. Estisne amici populi, estisne amici populi, siz değil misiniz? Amici, dost değil misiniz? Dost halk değil misiniz? Amici populi. Şimdi burada şöyle gösterelim. Evet, şöyle. Estisne amici populi, siz e, şöyle diye göstereyim. Estisne amici populi Romani. Siz Roma halkının dostu değil misiniz? Burada amici e, nominativus pluralis halde estisne amici, dost değil misiniz? Populi Romani, Roma halkının. Populi Romani burada bir sıfat tamlamasıdır. Populus e, ismi Romanus sıfatıyla niteleniyor ve bir sıfat tamlaması oluşuyor. Populi Romani, Roma halkının dostu değil misiniz? Estisne. Nobis frumentum dabitis, bize tekrarlıyor, bize tahıl vereceksiniz, ürün vereceksiniz, nokta nokta. Ut amici semper sitis populi Romani. Roma halkının burada e, sum, yani sum esse fiilinin e, subjunctivus kipindeki presens hali, ikinci çoğul kişi siz her zaman semper, şöyle büyütelim şunu biraz. Evet, siz her zaman dost, Roma halkının dostu kalmanız için, sizin her zaman Roma halkının dostu kalmanız için bize ürün vereceksiniz. Bize tahıl vereceksiniz diyor. Yani tam bir işkence durumu yani. Kölelik var gördüğünüz üzere. Principes, Galyalı e, önderler ne diyorlarmış? Nos etiam homines sumus. Biz insanlarız. Nos homines sumus. Biz, biz de insanız. <laughs> Evet. Etiam burada aslında çok tam Türkçesi bu. Nos etiam homines sumus. Biz de insanız diyor. Etiam burada de, dahi anlamında. Yani biz de, yani siz insansanız biz de insanız. Etiam, biz dahi. Biz de insanız. Nos etiam homines sumus. Puer et matres et. Oğlanlar var, işte anneler var. An, oğul, erkek çocuklarız, anneleriz. Yani içimizde erkek çocuk çocuklar var, oğlanlar var, anneler var. Centurio interrupting and speaking slowly, threateningly. Araya giriyor Centurio ve yavaşça ve tehdit edecek bir şekilde konuşuyor. Tehdit eden bir üslupla. Gens vobis finitima frumentum nobis non dedit. Şimdi burada gens vobis finitima. Size Komşu olan finitima, burada yakınınızda olan soy, non dedit. Dodare fiilinin perfektum e, üçüncü tekil kişisi vermiyor. Yani sizin yakınınızda olan, size yakın olan soy vermiyor. Bize vermiyor. Frumen, tahıl vermiyor. Sizin yakınınızdaki soy, başka bir soy bize tahıl vermiyor. Iam oppida et urbes eorum expugnantur et incenduntur. Keza yani hali hazırda iam çekimsiz hali hazırda oppida et urbes eorum onların kasabaları ve kentleri savaşıyor, savaş halinde onlara onlarla savaşılıyor ve kent, onlar yakılıyor. Yani onların kasabaları ve kentleriyle savaşılıyor ve yakılıyor onlar. Yani oppida et urbes incenduntur. Yakılıyorlar. Puer et viri occiduntur. Çocuklar ve erkekler, yani yetişkin erkekler öldürülüyor. Matres in castra ducuntur. Ut servae sint. Bakın burada utlu bir gaye cümlesi var. In castra in artı accusativus ordugaha dokuntur götürülüyorlar. Kimler? Matres. Anneler ordugaha götürülüyor. Ut servae sint. Kadın köle olsunlar diye. Köle olsun diye anneler ordugaha götürülüyormuş. Oğlanlar ve e, adamlar öldürülüyor. Kasabalar, kentlerle savaşılıyor, saldırılıyor ve yakılıyor. Yani bu tahıl vermezseniz işte komşu soya, komşu e, kente, kasabaya yaptığımız size de yaparız diyorlar. Tehdit ediyor yani adam. Vos tamen amici. Yine de vos amici estis populi Romani. Siz yine de Roma halkının genitivuslu bir, burada genitivus singularis sıfat tamlaması populi Romani, Roma halkının dostusunuz. Bu da ironically diyor ya, yani siz yine de Roma halkının dostusunuz. Yani hani böyle bir durumda onlar gibi tahıl vermemezlik etmezsiniz diyor. In, interim multi Galli, bu arada multi Galli convenerunt, birçok e, interim bu arada anlamında multi Galli birçok Galyalı bir araya geldi. E, A murmur of resentment, bir Latince bir İngilizce tabi yazılmış. Kalabalık arasında bir söyle, yani bir, bir mırıldanma ortaya çıkmış. Şeflerin biraz böyle şaşırdığı anlaşılıyor. Önde gelenler, Principes, yani Galyalı önderler. Bakalım Galyalı önderler ne diyecek?
Principes nos amici Caesaris. Biz dostuz. Nos amici sumus, fuimus, dostuk diyor. Yani burada fuimus, nos amici fuimus. Fuimus sum esse fiilinin perfectum gövdesinden, yani fui'den oluşmuş. Fuimus, biz idik diyor. Yani biz Kaiser'ın ve Roma halkının her zaman dostlarıydık. Biz her zaman, semper çekimsizdir. Biz her zaman Kaiser'ın ve Roma halkının dostlarıydık. Etiam equites misimus. Hatta etiam ayrı, yani dahası equites misimus. Atlılar gönderdik. Süvariler gönderdik. Cum eo bellum non gessimus. Onunla savaşmadık. Bellum non gessimus. Bellum gerere savaşmak demek e, anlamındadır. Böyle bir deyimdir. Burada gessimus gerere fiilinin perfectum birinci çoğul kişisi. Non gessimus bellum savaşmadık. Onunla, buradaki onunla cum eo Kaiser'ı niteliyor. Yani Kaiser'la savaşmadık. Cum eo bellum non gessimus. Pacem cum Caesare et populo Romana semper servavimus. Kaisar ile cum Caesare et populo Romano. Bakın bu birlikte gidiyor. Burası birlikte gidiyor. Cum Caesare et populo Romano. Kaisar'la ve Roma halkıyla barışı her zaman koruduk. Yani muhafaza ettik. Centurio ne demiş? Itaque cur expectatis. O halde Itaque niçin e, ne bekliyorsunuz? Yani niye tereddüt ediyorsunuz? Frumentum nunc petimus. Şimdi derhal tahılı istiyoruz, ürünü istiyoruz. Mutsuzluğa kapılıyor Galyalı önderler. Copiam autem non habemus. Çok sayıda yok. Çok sayıda tahıla sahip değiliz. Yani copiam e, frumenti non habemus. Çok fazla ürünün ürünün çokluğuna sahip, ürün ürünün çokluğu diye yani Türkçeleştiremeyiz. O yüzden çok ürün diyoruz. Çok fazla yok, elimizde yok diyor. Kalabalık arasından sesler yükselmiş. Non dabimus, pugnabimus diye bağırmışlar herhalde. Vermeyeceğiz. Pugnabimus, savaşacağız diyor. Kalabalık e, tehdit edecek şekilde Centurion üzerine yürümüş. O da atını hani bir şekilde döndürmüş ve dönmüş geriye doğru.
Ve uzun bir sessizlik olmuş. Çıkmış gitmiş ve uzun bir sessizlik olmuş. Önderler korku içinde. Şimdi adam gitti Centurio. Önderler halklarına yani e, sorumlu bir önder bu arada pardon. Princeps diyor. Bir önder. Principes önderler. Princeps bir önder. Önder şöyle demiş. Veniet Kaiser. Ama Kaiser gelecek. Yani işte adam gitti ama Centurio Kaiser gelecek. Adama vermedik istediği şeyi. Ne diyor burada İngilizce olarak? Bu tür sahneler sadece Kaiser savaşta, Kaiser'ın Galyalılarla yaptığı savaşlarda gör, e, çok görülen, sık görülen bir şey değildi. Aynı zamanda e, o tüm savaşlarda görülen manzaraydı diyor. Evet, masum ve zavallı insanların haklarını gasp eden Roma iktidarının bir e, öyküsü burada aslında örneklenmiş. Evet, zalim Romalılar diyoruz biz de ama yine de Roma'yı iyi anıyoruz. Yani Latince öğreniyoruz. E, Roma'nın dili ama maalesef bu tür şeyler de olmuş. Evet. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Roma'yı sevmekle, Latince'yi sevmekle günlerinizi geçirmeye devam edin. Latince'yi ve Roma'yı sevmekten vazgeçmeyin.